Issız bir köyde, köyün en yaşlı kadını olan Ayşe Nine yaşıyordu. Herkes ondan uzak dururdu, çünkü yıllardır hiç kimseyle konuşmaz ve yalnız başına yaşardı. Evinin etrafı sarmaşıklarla kaplı, pencereleri karanlıktı, sanki kimsenin girmemesi gereken bir yer gibiydi. Bir gün, köyde yaşayan gençlerden biri, Ayşe Nine'nin evine gitmeye karar verdi. Köydeki dedikodulara göre, Ayşe Nine'nin evinde kimsenin bilmediği gizemli bir sır saklıydı. Merakı, korkusunun önüne geçti ve gece yarısı, elinde bir fenerle yola çıktı. Evin kapısına geldiğinde, kapının hafifçe aralık olduğunu fark etti. İçeriden, neredeyse duyulmayacak kadar zayıf bir hışırtı geliyordu. Genç adam, korkusunu bastırıp kapıyı iterek içeri girdi. Evin içi karanlıktı, sadece fenerin ışığıyla etrafı görebiliyordu. Evin içi, yıllardır temizlenmemiş gibi toz ve örümcek ağlarıyla kaplıydı. Odanın ortasında eski bir sandık duruyordu. Genç adam, bu sandığın köyde anlatılan hikayelerin kaynağı olabileceğini düşündü. Sandığa yaklaştı ve yavaşça kapağını açtı. İçinde, eski bir mektup ve küçük, kararmış bir ayna vardı. Mektubu eline alıp okumaya başladı. Mektupta, eğer bu mektubu okuyorsan, lanetli aynaya bakmaktan sakın, yazıyordu. Tam o sırada, aynadan gelen bir fısıltı duydu. Fenerin ışığını aynaya tuttuğunda, aynanın yüzeyinde kendi yansımasının yerine, tanımadığı bir yüz belirdi. Yüz, çürümüş bir cesede aitti ve ona doğru gülüyordu. Genç adam, dehşetle aynayı yere fırlattı ve kapıya doğru koşmaya başladı. Ancak, evin kapısı birden büyük bir gürültüyle kapandı. Arkasında, Ayşe Nine'nin hırıltılı nefesini duydu. Genç adam geri döndüğünde, Ayşe Nine'nin gözleri simsiyah olmuştu. Yavaşça ona doğru yürüdü ve, sandığa dokundum, şimdi lanet seninle, diye fısıldadı. O geceden sonra, genç adam bir daha asla köyde görünmedi. Köylüler,